Bismillah, selamünaleyküm. Ankara Kızılcahamam'dan kucak dolusu sevgilerimle. Güneş nasıl bedeninizi ısıtıyor ve aydınlatıyorsa, umutlarınız da ruhunuzu besleyip aydınlatsın inşallah. <laughs> Evet sevgili dostlarım, Ankara'nın Şirin ilçesi Kızılcahamam'dayız şimdi. Çam havası, güzel kuş sesleri, doğa harikası, güzellikte bu yere hepinizi davet edi- ediyorum. Buyurun gelin. <laughs> Evet sevgili dostlarım, bugün Alaaddin'in sihirli lambasından bakalım neler çıkacak, neler aktaracağım sizlere. Merakla bekliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, şöyle harekete geçelim ve doğa harikası bu Kızılcahamam'dan güzel manzaralar eşliğinde anekdotlarımı aktarmaya devam edeyim. Nasılsınız? Afiyettesinizdir inşallah. Sağlığınız, saatiniz yerindedir umarım. Paylaşımlarımı çok beğendiğinizi biliyorum. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Evet sevgili dostlarım, kuyunun başına geldik. Çok tarihi eski bir yapı bu. Şöyle daha uzaktan size göstereyim de arkadaşlar, kuyumuzun güzelliğini görünüz. Evet, bugün aktaracağım olay size kuyuyla <laughs> alakalı bir olay aktaracağım. Yerinde bir paylaşım oldu. Evet, şöyle gölge bir yer bulalım ve anlatmaya başlayalım. Bakalım arkadaşımız bize neler anlatmış. Dinleyelim can kulağıyla. Seneler önceydi. Dokuz yaşındaydım henüz. Evimizin önünde büyükçe bir bahçe vardı. Kuyumuz, kuyumuzun başındaki, kuyumuzun hemen başında tulumba vardı. Tulumbanın alt kısmında ise havuz bulunmaktaydı.
Evet, evimizin kedisinin pirelendiğini biliyordum. Bir gün annem yan komşuya gitmişti. Ben de aldım elime pire ilacını, kedinin her tarafına sürdüm. <laughs> Çocuk aklı işte. Bir an evvel iyileşsin istiyordum. Sonra ne mi oldu? <laughs> Kedi dondu kaldı adeta, kas katı kesildi. İnanabiliyor musunuz? Aynı kas katı kesildi yani. Ne yapacağımı bilemedim o anda. Birden aklıma havuzun içerisine koymak geldi. Hemen kediyi havuzun içine daldırdım çıkardım, daldırdım çıkardım. Kedi şöyle bir silkelendi. <laughs> Kendine geldi yani. Arınmıştı pire ilacından. Ve sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir şey olmamış gibi kedi <laughs> devam etti yürümeye. Bizimkiler anlamadılar bile. Hiçbir şeyi fark etmemişlerdi. Kedimizin adı Sarman'dı. Evet, çocukluğumda böyle bir anı yaşamıştım. Ne güzeldir değil mi çocukluğumuz? Keşke e, elimizde imkan olsa da tekrar çocukluğumuza dönebilsek değil mi arkadaşlar? Sizler de bana katılıyorsunuz değil mi? Evet. Yürümeye devam edelim arkadaşlar. Güzel Kızılcahamam'dan güzel görüntüler eşliğinde yürüyüşümüze devam edelim. Saat şu an on iki civarı arkadaşlar. Öğle sıcağı, güneş tepede. Bayrama da az kaldı biliyorsunuz, Kurban Bayramı'nı. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Rabbim nice sağlıkla, mutlulukla, huzurla nice bayramlara eriştirsin bizleri. İnşallah. Evet sevgili dostlarım. Dün beni çok sevindiren bir olay yaşadım. Ne olduğunu merak <laughs> ediyorsunuz tabii sizler de. Birden zil çaldı. Akşam saatleriydi. Acaba gelen kimdi? Çok merak ettim. Hemen koştum, kapıyı açtım. Komşum, canciğer arkadaşım Suna'nın kızı gelmişti kapıya. Elinde bir tabak dolusu baklava ile. <laughs> Baklavayı çok sevdiğim hepiniz biliyorsunuz değil mi? Evet, onu görünce çok mutlu oldum. Annem kendi eliyle, eliyle yaptı, gönderdi sana Aslı abla dedi. Nasıl sevindim, nasıl mutlu oldum anlatamam. Suna'ya buradan kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Allah razı olsun kendisinden. İşte gönüllere girmek bu kadar kolaydır arkadaşlar. Gönül almak, gönüle girmek ne kadar güzel meziyetler değil mi? Sizler de bana katılıyorsunuz, öyle değil mi arkadaşlar?
Çok teşekkür ettim kendisine. Afiyetle yedim. Evet arkadaşlar. Ee, üç Temmuz benim doğum günüm biliyorsunuz. <laughs> Yengeç burcu olduğumu hepiniz biliyorsunuz. üç Temmuz pardon üç Temmuz kızımın doğum günü, dört Temmuz benimki. <laughs> Heyecandan karıştırdım günleri. Evet, arada böyle e, yanlış kelamlar edebiliyoruz. Affola, affınıza sığınıyorum. üç Temmuz benim büyük kızımın doğum günü. dört Temmuz'da bendenizin doğum günü. Evet arkadaşlar, paylaşımlarımı çok beğendiğinizi biliyorum. Merakla beklediğinizi, heyecanla acaba bugün Aslı Hanım ne paylaşacak diye merakla beklediğinizi biliyorum. Size daha güzel paylaşımlarda bulunmak tabii ki istiyorum. Allah sağlık verdiği sürece inşallah elimden geldiğince paylaşımlarıma devam edeceğim arkadaşlar. Her gününüz bayram tadında geçsin. Rabbim her şeyi gönlünüzce versin. Ettiğiniz dualar hakkınızda hayırlı ise olsun. <laughs> Evet sevgili dostlarım. Kızılcahamam doğa harikası güzellikleriyle beni her geçen gün daha çok etkiliyor. Şu soluduğumuz temiz hava hiçbir yerde yok. Çam havası hiçbir yerde yok inanın. Kuş sesleri cıvıl cıvıl. Doğayla iç içesiniz. Ankara'ya yolunuz düşerse mutlaka Kızılcahamam'a uğrayın derim. Sizler de bu güzelliklerden yararlanın inşallah. <laughs> Evet sevgili dostlarım. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Beni hangi illerden takip ediyorsunuz? Yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Başka bir paylaşımda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.